2 numaralı açıortay testi tabii bir öncekine göre biraz daha farklı olmuş. Gerek çizdirmeler olsun, gerekse bazı soru kalıpları olsun. Şimdi mesela burada gene ABD, DBC ve BDC açılar eşit. Şimdi bu açıortay olduğuna göre burası 3K'ya 5K. Sonuçta burası 4K. Yani 4K 8 ise K2. O zaman burası 10, burası 6 diyebilirsiniz. 6, 8, 10. O zaman burası da 6. Pisagor'dan da burası 3 kök 5 çıkar. Bazen şöyle tabii işe yarayan formüller olur diye söylüyoruz ya derslerde. Mesela şimdi şu ikizkenar Stewart'ı hatırlatayım. İşte şöyle ZK dersek x kare eşittir y kare eksi z çarpı k diye bir formül vardı. Özellikle böyle bilinmeyen altta olduğu zaman çok daha kullanışlı oluyordu. Mesela işte burada gene 6 6 x 3 kök 5 ve 3 var. O zaman 3'ün karesi eşittir 6 çarpı 6 eksi 3 kök 5 çarpı x derseniz, yani 36 27 oluyor galiba. Yani x eşittir 27 mi oldu? 27 bölü kök 5. A, pardon. Şurası 9, 36, 3 kök 5x değil mi? Şurası. Şöyle yazalım. Yani 9 bölü kök 5. O da 9 kök 5 bölü 5 oldu. Uygulamayı bizim yapmamızı istiyor. ABC üçgeni çizdirdi. Herhangi bir dik üçgen vesaire değil. Çizdin. ABC üçgeni. AD A açısının açıortayı olarak çiziliyor. Çizdim. Burası açıortay. BE de B açısının açıortayı olarak çiziliyor. Onu da çizdim. Şöyle. AD ile B de M diye kesiştiler. ME K iken BM 3K, EC 10. Başka da bir bilgi yok. Tamam. O zaman bunlar açıortaysa bu da açıortay değil midir? Yani K'ya 10 ise 3K'ya 30 der. Soruyu çözebilirsiniz. Şimdi katlamalarda tabii bunu da hep söyleriz mesela. Eğer katlanan bu nokta kenar üstüne düştüyse şöyle, o zaman bu bir dik üçgen, dik üçgen tabii yani aslında dik açı üstünde bir simetri ekseniyle katlanmalı ki şu uzunluk şuraya gelsin. Yani uzun lafın kısası bu 90 derecedir. Ondan sonrasında eğer burası buraya geliyorsa Yani şu şekilde olursa bu da açıortaydır. Şimdi filmi geriye saralım. Bunun öncesinde şunu sileyim. Bunun öncesi şöyleydi. D buradaydı. Bu açı alfa, bu açı alfa. Bu buna eşit. Bunun öncesinde de bu böyleydi. O zaman bu dik, bu da eşit. O zaman bu da alfa. Ve hepsi 90 dereceydi. Yani alfa eşit 30 derece diyebilirsiniz. Şimdi bu 30 derece olunca tabii D üssü C 12 diyor. Yani şurası 12. O zaman bu açı 30, bu açı 30, bu açı 30. Bu açı 60. Bu 60 olursa o zaman bu da aynı şekilde 30 30 olması gerekiyor. Zaten katlandığı için bu 90 ise bu 90 oluyor, bu 90 oluyor. Burası 60 oldu. 60'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 4 kök 3 oldu. 90'ın karşısı 8 kök 3 oldu. Bize zaten BD'yi soruyormuş. Yani 90'ın karşısı 8 kök 3, 30'un karşısı o zaman 4 kök 3 diyebilirsiniz. Bunu normal işte çember merkeziyle paralelliği birleştirdiği zaman hani şunu diyorduk ya, ikiz kenarlığı düşünün. İşte Z'den bu da alfa olur. O zaman bu buraya eşit olur. Eğer E ile B'yi birleştirirseniz işte bu açı beta olur, bu açı beta olur. Z'den bu da beta olur. Bu da buna eşit olur. Yani bu uzunluğa x derseniz bu uzunluk x, buna y derseniz bu da y, bu da z olsun. O zaman x artı y artı z 10. Bu üçgenin çevresi de x artı y artı z olduğu için çevre 10 diyebilirsiniz. Pekala. Şimdi üçgeni bize çizdirtecek. Şöyle yapalım mı? Şimdi AB dik AC olacak şekilde çizdim. AC üzerinde bir K noktası işaretledim. BK'yı çizdim. AB kenarı ile BC kenarı çıkacak şekilde ABK üçgenini BK boyunca katladım. AB kenarı BC kenarı ile çakışacak şekilde. Ya şimdi çok hoş olmadı belki ama şimdi şu 90'dı. Yani şöyle bir şekil oluyor. Değil mi? <coughs> Eğer buraya katlarsam ben bunu, hani burası A üssü oluyor. Yani burası açıortay oluyor. 45, 45. Zaten en başta da bir ikizkenar dik üçgendi. O zaman bu da 45.
Şu parçaya göre konuşuyorum. Bu da 45 oluyor. Değil mi? Şimdi istediği şeye bakalım. AK'nın AC'ye oranı. Yani şu oranı istiyor. Peki. Şimdi bunlar bu haliyle tabii verildiğinde şöyle düşünsek. Bu da 45 mi? Bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Şimdi normalde hani açıortayı düşünürseniz bu uzunluk AA ise şurada 90 derece olmaz mı? Madem bu böyle oluyor, 45 45 90. Bu da aynı şekilde gelir. Yani buraya 1 dersek bu da 1 olur. O zaman burası kök 2 olur. Bu da kök 2. O zaman hepsi 2 olur. Yani şurası da 1 olur. Değil mi? Ama şimdi şöyle bir problem var. Bizim çizimimiz yanlış herhalde, değil mi? Bir bakayım şuna. Ha, biz AB dik BC çizdik. Evet, şunu silelim. Şurayı bir daha çizeyim. AB dik AC. Şu. Şimdi AC kenar üzerinde bir K işaretledim. Hatta şimdi çizim daha güzel olacak bak şimdi. AB kenarını BC ile çakıştıracak şekilde katlarsam bu buraya gelecek. A üssü. Yani şu açı 45, bu açı da 22,5, 22,5 olur. Katlandığı için açıortay ya. Şimdi uzunluk olarak buraya A yazarsanız bu da A olur. O zaman burası A kök 2 olur. Tabi katladığınız için bu da A oldu. AK uzunluğu A, AC de A parantezinde kök 2 artı 1. O zaman kök 2 eksi 1 eşleniyle çarparsanız aşağısı da 1 olacağı için kök 2 eksi 1 olur. Cevap. Şimdi burada tabii oran var. Oran varsa paralel çizeriz diyorduk ya, mesela şuraya da aynı şekilde x desek x diyeceğiz. Şimdi sonuçta bu 12'nin x artı 8 oranı, bu da bir iç açı ortay olduğuna göre bu da 12K'nın x artı 8 K'ya oranıdır. Sonuçta kattan bahsediyorsunuz. O zaman benzerliği de işin içine katarsanız x bölü x artı 8 eşittir x bölü 8 eşittir.
12K'nın hepsinin oranı. Yani x artı 20K diyebilirsiniz. K'lar gitti. Şimdi 96 eşittir x kare artı 20x oluyor. Değil mi? X parantezinde x artı 20 eşittir 96 ise seçenekte bize göz kırparsa o zaman 4 çarpı 24 cevap olur. İkizkenarda biraz bahsetmiştik bunlardan. Özellikle böyle 2 teta teta gördüğünüz zaman hatırlayacaksınız. Şimdi trigonometri de yapıyordunuz. Şöyle açıp da buna teta teta yazmayı. Bu sefer bu açıya beta beta dediğinizde hani ikisinin toplamından teta artı beta, o zaman bu ikizkenar oluyor. Zaten sen burayı da ikizkenar için 9 oldu. Burada herhangi bir sorun oluşmadı. Bu sefer bu da ikizkenar oldu. Beta artı da bizden BD istiyor. Şimdi açıortayın oranı da var. Bakın mesela 6 bölü 9. Yani 2K'ya 3K diyebilirsiniz. Doğru mu? O zaman burası da 3K oluyor. Şimdi yapılacak iş tabii BD dediği için K'yı bulmak. Mesela burada yazılacak başka bir oran var mı? İkizkenarın dışında bir şey gözükmüyor değil mi? Bir de benzerlik var aslında burada. Şimdi o benzerliği kullanmadan çıkartabilir miyiz de bir daha bakayım. Ya çıkar da daha kolay bir şey çıkar mı? Beta beta, teta artı beta, teta artı beta. Evet. Böyle yapalım artık. Şimdi şu iki üçgenin benzerliğini kullansam. Şimdi burada teta, teta artı beta var ya, şu ikisi. Mesela şu beta artı teta, 2 beta artı teta daha doğrusu. Bakın şimdi şu da 2 beta artı teta. Değil mi? Ya gene şu şeyi kullandırtayım mı size? İkizkenar Stewart'ı. Hani daha kolay gibi göründü şimdi gözüme. Şimdi bu 3K, 3K, 9'a 6 artı 2K ya. Hani isterseniz 81 eksi 3K çarpı 3K 9K kare eksi şu 2K artı 6 çarpı 9'dan da K'yı bulabilirim. Daha modern bir şey çözüm. Sanki daha kolay çözdüm ben bunu. Bir daha hatırlamaya çalışayım. 9, 9, 6.
Neyse. Şuradan bir yapalım. Önce 81 eşittir. Hatta şöyle yapalım mı? Şu 9'ların hepsi sadeleşsin. Bu 9 eşittir. K kare eksi 2K eksi 6 oluyor. Bu da K kare eksi 2K. Bu da eksi 15 eşittir 0 oluyor. 5 ile 3 eksi artı K eşittir 5. 10 çıkıyor. Eğer bunu ikizkenar Stewart'tan yazarsanız. Açıortay uzunluğu da olur. Benzerlik de olur. Hani bunu burada gördüm diye söyledim. Ama onun dışında da başka çözümler herhalde vardır. Yani dik indirekte başka şeyler oluyor çünkü. Şu benzerliği de görebilirdiniz. Gerçi daha bunları anlatacağız ama hani şöyle benzerlikler var ya. Şu açıyla şu açı, bak şimdi şuradan göstereyim. Bu teta, bu teta. Şunlardan bahsediyorum. O zaman burası 3K. Değil mi? O zaman burası 9. Geri kalan da 6 artı x. Mesela şu üçgenin betasıysa çift çizgi çift çizgi benzerliği yazsaydık da gene bu gelecekti ama neyse nasılsa bu çözümü bulduk. Cevap 10. Bunlar dış açıortay. O zaman burası iç açıortay. KE T KB 3T. O zaman burası 2T oldu. Şimdi AC uzunluğu 6. Evet. Bu dış açıortay. Bak şimdi bu 1'in 3'e oranı o zaman 1'in 3'e oranı oluyor. Buradan da aynı şekilde yapsak 1'in 3'e oranı 1'in 3'e oranı oluyor. Yani A artı B uzunluğu 6, 4A artı 4B de 24 oluyor. İç açıortayı gene 3K'ya 4K olarak kullansak şu oranı. Sonra dış açıortay yazsak 3K'nın 7K'ya oranı, 3'ün x oranı, K'lar gitti. X eşit 7 oldu. Bakın şimdi bu da güzel mesela. Şimdi şu iç açıortaydan buraya K2K yazarım. Şu iç açıortaydan da buraya T'ye 6T yazarım. Normalde E ile C'yi birleştirip gene açıortay yaparım ama şöyle biraz daha böyle egzantrik bir çözüm yapacak olursak şuraya paralel çizersem, hatta bak şimdi 6 bölü 7 olacak ya, şunu yapalım mı? O zaman buraya 6K diyelim. Hani 6 bölü 7 olacağı için burası 7K olur. Burası 12K olur. İki katıydı. Bu sefer 7'nin 18 oranı.
O zaman bu da 7P'nin hepsi 18 olacağı için 11P oranı olur. 11 bölü 4 olur. P yani 28, pardon. P 4 bölü 11 olur. Bu da 28 bölü 11 olur. Burada bu açı alfa alfa deyip bu açıya beta derseniz alfa artı beta 90 olduğu için şunu uzatırsanız bu da beta olur. Yani dış açı ortaya gider. 4'ün x artı 6 oranı, sonuçta burada iç açı ortay olduğu için xk'nın 2k'ya oranı, yani 2k'nın xk'ya oranı, bunlar da gitti 2. 2x eşittir x artı 6, x eşittir 6 oldu. Burada BK'ya T derseniz AB 3T'ymiş. Tabi bu açılara alfa alfa beta yazdığınızda şimdi 2 alfa artı beta'yı 90 buluyorsanız o zaman şu üçgende burası da alfa artı beta olur. Yani ikiz kenar olur. Şimdi 3T'ye T oluyorsa 6'ya 2 oluyor. Doğru mu? <coughs> Tabi aynı zamanda ikizkenar olduğu için x eksi 2 oluyor. Çünkü hepsi x. 6x x eksi 2. 6, 8, 10 üçgeni, yani x'e 10 dediğimiz zaman da tutuyorsa o zaman seçenekten gene gitmiş oluruz. Burada da BD 2K'ya DC 5K. O zaman ben şunu çizebilirim. Hani açıortay ikizkenar olsun ki bu da 2K'ya 3K olsun. O zaman 2K'ya 8 4 katsa 3K'ya da 12 yazabilelim. Burada katlanmanın tersine gene gittiğinizde şöyle bir şekil oluşacak. Yani bu açıortay olacak. Burası da 4 olacak. O zaman bu kenarda bu kenara eşit olmuş oluyor. Başka da bir BC, DC'yi 5 vermiş. ABC'nin çevresini istiyor. Şimdi 4'e 5 ise burası 4K'ya, şu açıortay ya. Burası 5K oluyor. Ve bu da 4K. O zaman K eşittir 6, 5, 9, 9K 54 artı 9, 63 diyebilirsiniz. Şimdi şu 135 derece. Bunlar alfa alfa beta beta olduğunda 2 alfa artı 2 beta alfa artı beta 135.
Bu açı 45, bu açı da 45, bu açı da 45. Şimdi bu açıya alfa yazarsan bu ikisinin toplamından dış açı 45 artı alfa olacağı için bu iki üçgen benzer oluyor. İşte bunlar da çift çizgi çift çizgi. Alfanın karşısında x, alfanın karşısında 9 var. Çift çizginin karşısında 4, çift çizgide x var. 36'dan x eşittir 6 oldu. Bu da böylelikle bitti.